Evet canlar, sıranın sonuna geldim. Yani şöyle ki buradan beş tane, beşinci de arttırma yapmıştım. bir, iki, üç, dört yaptım. Şimdi burada da bir arttırma yapmamız gerekiyor fıstıkta. Şimdi ne yapıyoruz? Bu üstte bir tane üçlü fıstık yapıyoruz. Açık bırakıyoruz. Dipte bir tane daha üçlü fıstık yaparak bu iki üçlü fıstığı birleştiriyoruz ve arttırmamızı yapmış oluyoruz. Evet, şimdi bunu iki zincirle sabitledik. Kesiyoruz. Evet. Bakın hanımlar, bayağı olmaya başladık. Şurada bir, iki, üç, dört, beş tane var. bir, iki, üç, dört, beş. Toplamda on tane fıstığımız oluşacak. Şimdi bir sonraki rengimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir zincir çekerek pembe ipimle başlayacağız bu sefer. Pembe ipimi en başa yine baş, başladığımız ilk noktaya sabitliyorum. Yani yeşilin üstüne, ama tabii beyazın üstüne değil, yeşilin üstüne. Şimdi buraya bir sıra gideceğiz. Yeşil yaptığımızın aynısını bu sefer pembeyle gideceğiz. Evet, ilk başa bir tane kapalı üçlü fıstık yapıyorum. Bunu kapattık. Üstüne hemen bir tane daha fıstık ama bunu açık bırakacağız. Yanına, dibine bir tane yani. Bir tane de yanındaki boşluğa üçlü fıstık yapıyoruz ve bu üçünü birlikte kapatıyoruz. Bundan şimdi beş tane yapıp geri gelelim. Evet arkadaşlar, pembemizle bir, iki, üç, dört, beş tane yaptık. Şimdi bu tam ortaya geldiğimiz için burada yine bir arttırma yapacağız. Arttırmayı size göstereyim tekrardan. Şimdi üstteki yerimize bir tane açık üçlü fıstık yaptık. Bir tane de dibine yapıyoruz üçlü fıstığımızı. İkisini de yaptıktan sonra bu ikisini tek bir defada kapatıyoruz. Bu arttırmamız oluyor. Şimdi buradan yine bu sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Bir de en sonunda arttırmamız olacak. Orada yine buluşalım. Evet, pembeyle de sonuna kadar ördük arkadaşlar. Yani toplamda altı on bir tane fıstığımız olması gerekiyor. Şimdi buraya en sonuna yine bir arttırma yapacağız. Bunun için ne yapıyorduk? Bir tane açık fıstık üstte, bir tane açık fıstık dibine gidiyoruz. Ve bunun ikisini birleştirerek arttırmamızı gerçekleştiriyoruz. Sonra iki zincir çekerek ben bunu sabitledim ve kesiyorum yine ipimi. İkinci sıramız da bitti. Şimdi bunun üstüne de bir sıra beyazla gideceğiz. Beyaz ipimizi alıyorum. Bundan bir zincir çekip şimdi bu ucundan yine her zaman başladığımız taraftan sabitleyeceğiz biz bunu. Ve buradan yine başlayacağız fıstıklarımız gitmeye. İlk baştaki ne yapıyorduk yine? Kapalı fıstık yapıyoruz ve üstüne fıstıklarımızı kuruyoruz. Buraya şimdi kapalı fıstığımızı yaptık.
İlk videom olduğu için birazcık işte söyleyeceğim kelimeleri seçemiyor olabilirim, zorlanıyor olabilirim. Kusuruma bakmayın lütfen. Şimdi bu üstte bir açık fıstık yaptım. Altına bir açık fıstık daha gidiyorum. Ve yanındaki deliğe de ilk önce bir açık fıstık yapıyoruz. Şimdi bu üçünü birleştirerek kapalı fıstığımızı yaptım. Evet. Şimdi ne yapacağız yine? Ortaya kadar, yani altı tane böyle fıstık yapana kadar devam edeceğiz ve yine buraya geleceğiz. Arkadaşlar altı tane fıstığı yan yana yaptık. Yine bu ortaya geldik. Ortada yine neyimiz vardı? Bir arttırmamız var. Şimdi bunun için yine bir açık üçlü fıstık yapıyoruz. Üstte. Bir tane de altına, dibine yani bir tane üçlü fıstık yapacağız. Açık tutacağız bu ikisini de. Şimdi bu üçün ikisini birleştirip kapatmış olduk. Şimdi bunu yine sıra sonuna kadar normal devam edeceğiz. Benim burası biraz bozuldu. Tekrar yapmam lazım. Hem o bahaneyle bir de hatırlatmış olurum size. Şimdi bu kenarda neye gelmiştik? Arttırmaya geldik. Üste bir tane üçlü fıstık yapıyoruz. Bir tane de dibine üçlü fıstık yapıyoruz. İki tane fıstığımızı birleştirerek arttırmamızı yapıyoruz kenarda. Şimdi buradan sıra sonuna kadar yine tekrar devam edelim normal fıstık yapmaya. Orada yine görüşelim. Evet arkadaşlar, yine beyazımızı giderken en sona geldik. Bu en sonunda ne yapıyoruz? Arttırma yapıyoruz. İlk önce sayalım mı? Kaç tane fıstık olmuş beyazdan? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci ile döndük. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Yani on dördüncü yine arttırma olacak. Ne yapıyorduk? Bu üstte bir tane açık üçlü zin, fıstık yapıyoruz. Bir tane de dibine yapıyoruz. Ve bu ikisini kapatarak bir tane arttırmalı fıstık yapmış oluyoruz. Evet. Şimdi bu beyaz iple son işlemimiz oldu. Sabitledim ve bunu da kesiyorum. Evet. Bakın örneğimiz çıktı. Şimdi sadece birleştirmemiz kaldı. Şöyle göstereyim. Örneğimizi bitirdik. Şimdi sadece bu yandan bu boşluğumuza bunu eklememiz kaldı. Ama ilk önce bu iplerini çekmek istiyorum. İplerini çektikten sonra görüşelim. Evet canlar, şimdi iplerini de temizledim. Gördüğünüz gibi burası ön tarafı, burası arka tarafı. Başladığımız yer burasıydı. Buradan başladık. Ne yaptık? İlk önce baklavasını yaptık. Çiçek motifli istiyorsanız çiçek motifi koymayabilirsiniz. Bu size kalmış. Başka bir motif olabilir. Yıldız olabilir mesela bu üsttekini tekini yaparak. İşte etrafını gittik. üç kat. Şimdi ne yapacağız? Bunu buraya birleştireceğiz. Birleştirmek için bakın daha önce bunları da birleştirdim, size göstereyim. Bu ortadan başlayarak bu şekilde etrafını döndüm. Kimisi sadece buraya kadar birleştiriyor. Yani sadece şu ortalarını birleştiriyor. Etrafını sonradan gidiyor ama ben öyle gitmedim. Ben direkt bu ortadan başlayınca etrafını üç sırasını, üç tarafını gittim. Sadece tek tarafı kaldı. Şimdi bu en sonuncuyu da buraya ekleyeceğiz. Bu örtümüzün ön tarafı lifin. Bunun tersini çeviriyoruz. Tersine bunun yüzünü getireceğiz.
Bunun yüzünü şuradan başlayacağız birleştirmeye en baştan. Bunun en altıyla bunun en altını. Ama ne yapacağız ilk önce tabii ki? Bu pembe <laughs> ipime bir zincir atarak onu bir başlangıca bağlayacağız. Şimdi gördüğünüz gibi bu en başı. Ne yapıyoruz ama asıl lifimizin tersiyle ekleyeceğimiz lifin ön tarafını birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi bakın böyle tam hepsi, bütün fıstıklar üst üste gelecek şekilde olacak. Bu ilk battığımız yere şimdi bir fıstık yapıyoruz. Evet, o biraz ilk başı biraz zor olabiliyor bazen. Bakayım kadrajda mıyım? Evet. bir, iki ve üç tane. Hatta ben burada dört tane yapıyorum. Daha iyi dolgun duruyor. Bunu zincirimizi birleştiriyoruz. Üstten sabitliyoruz. Sabitledikten sonra bir sonraki fıstıkların tepelerine ikisine birden ön ve arkadaki lifimin ne yapıyoruz? Geçirdim, yani birbirine bağladım ve bu içten geçirerek bağlıyorum ben bunları. Ve üstüne bir tane sabitlemek için çekiyorum. Sonra buraya bir tane fıstık gidiyoruz. Yine kapalı bir fıstık yapıyoruz buraya. Her iki tarafı da bağlamayı unutmayalım. Bunu kapalı fıstığımızı yapıyoruz. Sabitledik. Şimdi ne yapıyoruz? Bir sonraki deliğimize iki fıstığı birbirine bağlayarak batıyoruz. Ve oraya da geçirdik. Evet, şimdi bir sonraki fıstığımızı yapıyoruz. Ve bu şekilde sıra sonuna kadar bir gelelim. Görmek istersiniz belki ama bilemiyorum yani. Burada bir ipim artık şey yaptı. Gelmek istiyor. Evet, böyle. Bunu böyle bağlaya bağlaya tam şu e, sonra gelelim. Oraya kadar bunu ekleyeceğiz. Evet canlar, bunu istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Bence buna sarı renk de çok güzel gider. Mavi de çok güzel olur. Bir de bu arada unutmayayım, söyleyeyim hemen. Bunun tasarımcısı kim? Ben buna baktım ama unuttum. Ne yapacağım? Videonun önüne ya da arkasına ya da açıklama kısmına bunu mutlaka ekleyeceğim. Kendisine de çok teşekkür ederim. Çok güzel bir örnek yapmış. Cidden çok beğenerek ördüm. Çok sevdim örneği. Ya bana kalsa her renginden yapmak isterim ama tabii artık siparişlere göre yöneleceğiz. Dediğim gibi Instagram sayfam var. Onu da size söyleyeyim hemen. Instagram sayfamdan da beni takip edebilirsiniz. Orada da yine aynı isimle Shekkerkecce olarak devam ediyorum.
Daha sonra bir şeker keçinin geçmişini size anlatmak isterim ileriki videolarda. Bir de bu arada söylemek istiyorum. Bir Instagram'da bir yayınlanan lifim var benim tasarımım. O tasarım lifim çok beğenilmişti. Örneğini istemişlerdi ama ben bir türlü fırsat bulamamıştım. Başkasında da yoktu. Çünkü ben onu kendim uydurdum diyeyim yani tasarladım. Değişik değişik e, şekilleri bir araya getirerek. Onu da burada paylaşacağım en yakın zamanda. Bir ablaya sözüm vardı, Emine ablaya. Kendisine de buradan sevgiler. Şimdi bakın bu ortak birleştirme yerine kadar geldik. Buradan şimdi bu geri kalan kısım kaldı. Ben oraya ne yapıyorum? Direkt böyle yine tekli fıstıklarımı çekerek devam ediyoruz. Fıstıklarımızı ne yapıyoruz? Çektikten sonra sabitliyoruz illaki açılmaması için. Yoksa gevşek gevşek olacaklar. Bir sonraki fıstık deliğimize battık. Ve bu şekilde yine tavana, e, tabana kadar, yani en üste kadar geleceğiz. Çok zevkli bir lif. Çok sevdim. Çok beğendim. Dediğim gibi tasarımcısını mutlaka ekleyeceğim. Hak geçmesin. Çünkü çok emek veriliyor. Tasarımlar çok zor elde ediliyor. Tasarımın değerini anca yapanlar <laughs> bilir. Çok zor. Yani normal bir lifi bir günde bitiriyorsanız o tasarım lifi iki üç gün, bazen bir hafta bile sürebiliyor. Elinde sürünüyor. Yapıyorsun, söküyorsun. Yani çok zor. Haklarını yememek lazım. Çok teşekkür ediyorum. O farklı bir şey. Bir de tasarıma başladınız mı da kesinlikle başka bir şeye de yönelemiyorsunuz. İlla ki tasarım yapayım diyorsunuz. Başkasının yaptığını yapınca da zevk almıyorsunuz. Evet arkadaşlar, sıramızı devam ediyoruz şimdi fıstıklarımızı çekmeye. Her fıstığımızı sabitleyip yandaki deliğe batırarak böylece etrafını saracağız komple. Evet. Uca geldiğimiz zaman orada bir farklı işlem olacak şu en kenarda. Onu da size göstereyim. Şu fıstığımı da yaptım mı uca gelmiş olacağız. Evet. Şimdi uca geldik. Burada şimdi dört tane zincir çekiyorum. Ve olduğum yere tekrar batıyorum. Sonra tekrar bir üç tane çekiyorum. Yine olduğum yere batıp bunu sabitliyorum. Pıtırcık gibi olacak burası. Şimdi buraya tekrar bir fıstık çekip yandaki deliğe batarak onu sabitleyeceğiz. Evet, şimdi bunu buraya bağlayarak devam ediyoruz. Çok basit bir lif. Umarım hepiniz de zevkle yaparsınız benimle. Şimdi ben bu sırayı buraya kadar bir bitireyim. Sonra tekrar burasını bağlamayı göstereceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi bu lifimin de bu ucuna kadar geldim. Buradan başlamıştık. Buradan buraya kadar geldik, dolandık. Üç kenarını yaptım. Şimdi buradan ipimi yine koparacağım. Ve bu en son bölümü de burada başlayacağız ve onu bitireceğiz. Buradan yine bu ipimi kestim.
Bu da son eklemem olacak. Buradan da şimdi aynı diğerini yaptığımız gibi buradan başlayıp böyle etrafından buraya kadar geldim mi son halini göstereceğim size. Bir de bu ucuna bir süs yapacağız kapatmak için. Çünkü şöyle küçükten bir nokta kalacak burada. Buraya da bir süsle kapatacağız. Şimdi ben burayı birleştirmeye başlıyorum.